Chevrolet Cruze rampa çekme testine hoş geldiniz. Şimdi ilerideki rampayı saatte yüzde çıkmaya çalışacağım. Daha önce i on'la da bu rampayı çıkmaya çalışmıştım pek çok kez ve üçüncü vitese kadar düşmüştüm. Bakalım Cruze ne yapacak? Bunu denemenin tam zamanı. Cruze gerçekten rampada çekiyor mu çekmiyor mu? Şu an doksan kilometre hızdayız. Biraz gaza basayım, yüz yapalım. iki bin beş yüz devir, yüz kilometre. yüz on kilometre hız. Rampaya girdik. Gaza basıyorum, basıyorum. yüz kilometre, iki bin beş yüz devir. doksan beş kilometre, iki bin beş yüz devir. Gaza biraz daha basıyorum. Hala doksan kilometreye düştü. Hiç vites küçültmedim. Ve evet. Hiç vites küçültmeden çıktı rampayı. i on'la kıyaslama yap- yapabilirsiniz. Videonun linkini de üste koyuyorum. Herkese iyi yolculuklar.